Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün boyunca oyun bakıma alındı, üst üste 2 gün boyunca. Ve bundan dolayı bazı yeni serverlerde sıkıntılar yaşandı. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni serverlerde en güçlü olan insanlar, yani çok para basan insanlar hesaplarını akşamları soyar ki sabahları Kral Kulesi kabus atabilsin diye insanlar hesaplarını soyarlar ve bayağı bir sıkıntı yaşandı. Tantana oldu iki gün boyunca. Şimdi bu olaylardan sonra bayağı bir soruldu. Hani bu bug olayı mı patladı, bug mu oldu, neler oluyor diye falan bayağı bir yorum geldi. Şimdi ben size olayı anlatayım. Galiba birkaç serverde arkadaşlar şikayet durumu dönmüş. Bu arada oyun hiç şaşırtmıyor. Bilgisayardan giriyoruz. İnternet hızlı ama yine maalesef kasmalar hala devam ediyor. Çünkü bilgisayar girişi bir iki gün boyunca kapalı kaldı arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Ben genel olarak telefondan oynuyorum bu oyunu. Ama sıkıntılar yaşadık. Ben de zaten birkaç görsel var zaten üstten görmeye başlamışsınızdır. Birazdan göstereceğim onu. Neyse bu dolarken ben size Playsell'i tanıtayım arkadaşlar hafiften. Playsell bu oyunun resmi satıcısı arkadaşlar. Buradan indirimli şekilde elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Büyüme fonu elmas alabilirsiniz. Buraya Wartune yazmanız yeterlidir. Bakın Wartune Ultra ben hep arattığım için İnternetimiz gerçekten çok hızlı abi. Evet. Görüyorsunuz burada yanlışlıkla birine tıkladık. Buradan Ultra 10 koduyla arkadaşlar %10'luk bir indirimle buradan elmas ile aylık işte bilmem normal aylıkları falan alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir site. Bir bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Neyse şimdi biz konumuza geri dönelim. Görüyorsunuz Lonca oyunlarında biliyorsunuz yeni bir şey eklendi. Artık Lonca sahnesi diye bir yer eklendi. Bu sayede daha fazla kazanç sağlayabiliyorduk arkadaşlar. Evet, doldu arkadaşlar. Buradan işte şu sandıklardan falan filan böyle daha fazla ekstra ödül alıyorsun. Mesela birini kestiğinde sana hem altın veriyor, hem ejder ruhu veriyor, hem ejder ruhu alabilmeniz için bir takas parçası veriyor. Yani çok büyük bir ekstrası var. Ya bu sahneleri geçerek de ekstra bunu doldurabiliyorsunuz zaten. Ya söylenene göre arkadaşlar normalde bu bosslara girmek günde bir haktır. Bazıları birden fazla hak alarak girdiği için mesela misal biz buradayız ya, adamlar şuraya kadar gelmişler. Mesela şu sıralama ödülü nerede? Sıralama nerede? Bakın mesela burada görüyorsunuz. Epos Birliği yine bir, Kaos 2 falan filan. Şuradan zaten anlayabiliyoruz ne olduğunu. Ya buraları doldurmuşlar ve yani bu kanıtlar nereden geliyor diye sorarsanız ve adminler nasıl artık böyle hafiften tıklatmaya başladıklarını sorarsanız da şöyle göstereyim hemen. Görüyorsunuz bakın burada ne diyor? Borç sistemi nedeniyle altın eşya düşürüldü. Bak buradan mesela eşya çekiyorlar adamlardan. Eşya, altın, artık ne varsa çekiyorlar. Ve bana bir arkadaş attı. Bunu dedi ki ben hile yapmadım dedi. Şöyle görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağı çekelim şunu. Neyse.
Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın diyor ki sevgili Lord, işte bunlar düşürmüş. Yani bunları geri almışlar onlardan. Yani ama adamın da dediği şu, yani bana anlattığı şey şu. Bizim birliğimizde çok güçlü adamlar var. Bu adamlar hasar verip öldürüp geçirtiyorlar bize. Yani diyor ki aslında bunlar haklı kazanç. Çünkü sonuçta benim birliğimde güçlü bir adam varsa, o kesiyorsa benim bir sorunum yok yani. Valla burada çeviri hatalarını görebiliyoruz bu arada. Ve zaten bunu da admin'e ilettiği zaman diyor ki sen hile yaptığın için biz seni eksiye düşürdük ve böyle sistemde böyle gözüküyorsun diyor. Gördüğünüz gibi. Yani demek istediğimiz oyun şu an kendini bir yapılandırma içine alıyor. Ve bu sayede insanları hem banlıyor, yani çok fazla hile yapanı süreli ban veriyor ya da chat banı verdiğini sanmıyorum. Ya da eşyaları geri çekiyor onlardan. Mesela diyor ki sana 7 günlük giriş yasağı veriyorum diyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani mevzu orada. Konu buydu. Neyse, kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.